Merhabalar arkadaşlar. Sizinle beraber bugün <clears throat> videoya geçmeden önce, daha doğrusu oyuna geçmeden önce e, ben bir e, bulmaca çözmek istiyorum. Çünkü ne kadar çalışırsanız çalışmalarınızın hepsinin yarısının bulmaca olması gerekiyor. Çünkü bulmaca temelde çok önemli bir şey. E, sesim de bugün biraz kısıldı. E, o yüzden kusuruma bakmayın. O yüzden yani şimdilik hızlıca geçmek isterim Puzzle Streak'e. Hedefimiz otuz beş arkadaşlar. Yapabildiğimiz ve ulaşabildiğimiz en hızlı şekilde yapmak istiyoruz. Ee, ve başlayacağız. Yanmak istemiyorum. Ee, sinir oldum yani ben. Nedense yayında genellikle e, yani videoda e, sürekli on sekiz ve on dokuz ve yirmide takılıyorum. Takılmayacağım. Yoksa ben çok ilerileri görüyorum. Bu sefer takılmayacağım. Arkadaşlar size anlatarak çözeceğim. Ve ben atla buradan şah çekeceğim. Ee, şahı buraya kaçmak zorunda kalacak. Buradan da mat. Arkadaşlar burada bunu yiyeceğim. O yiyince bu bedava. Burada şah çekiyorum. Kaçınca ben sürüyorum. Yiyince de ben yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada da vezir buraya gelerek tek hamlede mat. Burada da buradan şah çıkıyoruz arkadaşlar. Şahı buraya buraya ya da buraya kaçtıktan sonra buradan cumburlop diye atlıyoruz. Arkadaşlar buradan da şiş kebapımız var ama şiş kebabı yapmadan önce bunu mu yemek gerek? Ya da şiş kebap yaptıktan şiş kebabı zaten bu bir şey söyleyeceğim. Yemek zorundaydı. Burada yemek zorundaydı. Ya zaten puan açsam bir şey olmayacak. Burada ya şiş kebap eğer yemeseydi yemesi çek çare şahı kaçamıyor. Kale kapatmak zorunda. Yiyorum mat. Yani o yok değil de yani e, bayağı bir üstünlük var. E, bu yiyince biz yiyoruz. Yani o yüzden yemesi en mantıklısı oluyor. Bayağı bir üstün oluyoruz.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şu bulmacanın altıdaymışız. Şah ve vezir. Sonrasında da bir at daha. Tek hamlede mat, fil koruyordu. Ben bunu yesem o benim düşündüğüm tutabiliyor mu? Evet. Olmuyor. Bu oluyor ama. Saçma düşündük az önce. Sonra bu atı buraya geliyoruz. Buraya geldi. Korumamız gerekiyor. Koruyalım. Arkadaşlar, burada atı buradan uzaklaştırarak yiyoruz. Buradan şah çekiyoruz arka. Ee, olsun. Biraz şey oldu. Olsun diyelim. <laughs> Yapamadım. Arkadaşlar <clears throat> hmm, burada çat, e, çatal bu şekilde alıyorum. Burada bunu alsam rakip buraya kaçacak. Sonrasında buradan geleceğim. İlerleyeceğim, değil mi? Buradan şiş kebap mı? Mat, mat var.
Arkadaşlar, buradan da şöyle bir hamleyle mat. Buradan da feda yapıyormuşuz gibi mat. Fil burada nedense, dur, hangisiyle vurmak mantıklı? Atla vurmak daha mantıklı. Çünkü atla vurunca şuradan şu vezirle mat istiyorduk. Arkadaşlar, burada şah yiyince bam. Burada da bunu yiyoruz arkadaşlar. Sonra buradan şiş kebap. Şahı yaklaştırmak burada iyi fikir gibi görünüyor. Çünkü sonrasında H iki fikirleri var. Yiyince biz yiyoruz. Biz sürüyoruz. Bu, bu yanlış yaptı. Bu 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 yani. Burada yapması gereken şey neydi? Sürünce peşinden gidemiyor. Öldü. Yani buradan böyle dolanmasının bir manası yok. Buradan şah, bunu ye mat. Buradan şah çeksem o hmm, buraya kaçtığını varsayalım biz. O zaman buradan şah, o buraya kaçınca buna bir şeyler çekelim biz ya. Oraya kaçtı. Buradan şah var. Sonra buradan şah var. Sonra, evet, buradan yiyip mat var. Neyi düşünüyorum ya? Alamıyor ki. Harikayım ya.
Hadi canım ya. Peki buradan şah ne var? Mata çok yakın bir pozisyon oluşmuyor mu? Easy kötüye git.
Hı hı.
Arkadaşlar, benden daha hızlı görenleriniz illaki vardır.
Hı hı.
Daha kazançlı çıkıyoruz buradan.
Oradan bir tane mat var. Vezir F iki. Aşağı aşağı çek, bir de aşağı çek kaleye. Hı, şah, bir de aşağı kaleye. Önce kaleyi aşağı çek. Sonra kaleye öne geleceksin kaleye. Hı. Vuruyorsun piyano aşağı çekiyorsun. Abi, aa, sonra fili alıyorsun. Vezir çıkıyorsun. Evet. Hı. Şey, Vezir vezir falan. At. Şimdi evet finish. Biri dur dur dur. Ona vur. Hı. O zaman yetişebiliyor muyum? Sürüyorum. Ama senin şahın var. O doğru. Şahın var. Vur vur. Onun şahına yaklaşacaksın ya. Onları durduracaksın. Onun şahı çok uzakta.
Şah çekmiyorum ki.
Hayır hayır. Sen şahla yaklaşıp o piyonları durdurabiliyorsun.
Ha, sorayım.
Şimdi sürdün ve geldin. Sonra sen onu sür.
Hmm. Tam böyle olur. Evet. Tam vezir aşağı çek. Bu ay piyano piyano. Evet. Nereye gidiyor? Bir şey gitmiyor mu? Bu kaleyle şey. File. Evet. Tamam. Şimdi el C dört. El C dört. O, oğlum değil o. Evet. Çekmiyorum.
Bu bulmacayı sanki daha önce karşılaşmıştık biz. Hatırlıyorum. Evet, hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Bu bulmacayı daha önce karşılaşmıştık. Ve yanmıştık.
Bak. Vezirle vuruyorsun. Tamam, o vuruyor. Sonra çatal atıyorsun.
Çözümü bu değildi. Çünkü buraya geldim, buraya geldi. Yiyin, yedim. Ş- e, buradan matı var da bu matta bu değil çözümü.
Var.
Çözümünü biz böyle yapmaya çalışmıştık. Bu değildi. Bu değildi.
Bu değildi. Buydu. Kesin mat.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yüzde yüz mat. Hiç buralarla uğraşmıyorsunuz. Ben söyledim. Daha önce bu bulmacayla karşılaştık diye söyledim abi. Abi yanıltıyor ya. Yanıltıyor. Gitmiyor mu bu?
Taş say. Bir taş öne mi geçiyorsun?
Evet. Bak bir taş öne geçiriyorum.
Mat var mı? Açık. Vur vur. İyi gidiyor. Buradan şah buraya geliyor. Buna vur. Bekle, daha iyi var mı?
Nedense bulmacalarda hep acele ediyorum ama babam benden daha iyi ve daha yavaş olduğu için genellikle o benden daha iyi oluyor.
Boşta ne yapmamız gerekiyor? Mat var mı? Buradan mat yok mu? Ha, böyle oluyor. Kaleyi mi vuracağız?
Arkadaşlar, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik diyebiliriz.
Son sekiz.
Son sekiz, evet.
Kaleye vuracağız.
Evet. Kare neden boştu anlayamadım.
Yani sen vurarak başlıyorsun. Öyle bir şeyle buna da vurursun.
Yani
Kale öne geçersin. Taşlar da eşit.
burayım ben bunu.
Vurarak başlıyorsun. Tamam. Hı.
Bu.
Bir dakika.
Hmm.
O fili tutabiliyor musun?
Aa, ya.
Doğru. Devamında fil e, ş- fili istiyorum ben ve şah filin a, ş- e, kale arkasında olduğu için iyi,
Çok basit geldi. Yine bir sayalım bakalım. Bir.
ilginç.
Bundan şah. Yedi, yedi, yedi böyle. Bir, iki. Sen saysan. Hamleleri göster önce. Onlar
Yedim, yedi, ben yedim, o yedi. Sürdüm.
yetişemiyor.
Yetişemiyor
Tamam. Önce bu şah çek. Kaleyle. Hmm.
diye düşünüyorum.
Hmm. Olmuyor ki. Kaleyle açmaz öylesine.
Kale boşta kalmıyor ama. Alınca.
Tamam. Yap.
Hmm. Hmm.
Yani başka
otuz beş bulmaca kaldı arkadaşlar.
ve oyun sonu. Zaten oraya için başka yere gelecek ne bileyim. Sen önce varıyorsun. Sonra ne yapacaksın? Tabii ki bu buraya gidince sen buraya gidiyorsun.
Mantıklı o pozisyon.
Hı.
Gelmedi.
Bakın burada bu. Yiyince biz yiyoruz. Buradan dalıyoruz.
Sürer şah çekerse.
Gelince süre şah çekerse ben yiyorum.
Tamam.
Güzel bulmaca. Veda yapıyormuşsun gibi ama yapmıyormuşsun gibi de. Çok güzel bulmacaydı. Burada çifte şah var mı?
Yıldız içinde
Şöyle bir şey.
yok. Buradan şah çekip bunu alıyorsun.
Nereden?
Açarak şah çekeceksin ki bunu alıyorsun. Ee, olmuyor. Buraya geldiğinde ne yapacağız?
Gelelim mi bir atı baba B altıya?
Gel. Gel.
Ya
Evet.
ama bunu işte nerede görmek gerekiyor? En başta. Burada görmek gerekiyor bunu. Atın buraya geleceğini, bunun buraya kaçtıktan sonra buraya gelip yiyince buradan çatı asılacağını en başta görmek gerekiyor. Yani burada görmek gerekmiyor.
Ver kaleye, ver matı yok mu? Vezir G dörtten. Yok. Şey istiyor.
Asıl ver veziri ver matı var.
Hmm. Evet evet.
Ama mat olmuyor.
İlle yiyeceksin. Vezir istiyorsun.
O mat olmuyor.
Neden vezirini veriyor işte adam.
Nasıl ya?
Ha, çatal atıyorsun. Yediği zaman vezir alıyorsun.
Peki bunda ne var?
Hmm. Kötü oldu. Neyse, bunu bitir.
otuz iki de fena değil.
Bitir, sonra maça geçelim.
Tamam. Arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Ee, maç yapmadık ama yine daha önceki yaptığımız gibi belki e, biraz sonra bir video daha çekebiliriz. Ee, bence gayet iyi ilerledik. otuz iki güzel bir rekor. otuz beş yapamasak da e, sizlere oynamak gerçekten çok büyük bir zevk. Fazla uzatmak istemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın.